Yazan ve seslendiren Leman Elkan. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. ARİFE. Gülü seven dikenine katlanır derler de, acaba o gülleri koruyabilmek için dikenler nelere katlanır? İşte Arife'nin hikayesi. Yine saç baş dağınık, dünyayı yaksa doyamayacak, sabah sabah doğduğuna kızgın, kavga, kavga. Kiminle mi? Kendiyle. Hayatla kavgası vardı. O başka da. Bir de bu sabah yolmuştu kocasına sulanan o komşunun kızı Süheyla'yı. Aa yeter ama. Ne zaman baksa kapıda camda, gözü onların evde. Kaptırır mıydı biricik özbeöz kocasını? Haddini bilsin yosma. Aman da aman ben dayanamam deyip yürümüştü üstüne. Çiçek satardı ARİFE. Güller, kasımpatılar, karanfiller. Sabah sabah tezgahını açtı. Beş çocuğu vardı. Biri kucağında, üç beş yaşlarındaki bebeleri iki yanında, iki büyük de okuldaydılar. Okutacaktı onları. Hesap kitap öğrensinler. Benim gibi olmasınlar diyordu. On beşinde kaçmıştı Halil'ine. Sevdalanmıştı, ne yapsın? Okul mokul yok. Birinci sınıfa göndermişti Allah için anası da. Olmamıştı, becerememişti okumayı. Ertesi sene gitmem deyince anasının babasının canına minnet. Otur evde demişlerdi. Canı sıkılınca da kocaya kaçmıştı işte. Kavgacıydı falan ama mutlu olmaya mutluydu. Satarsa beş on demet ne ala. Satamazsa da Allah kerim. Bey abi bebelere süt parası der, olur biter. Aman canım sen de o dert bu dert, bu da mı dert? Tezgahın önünden geçen şık giyimli kadına seslendi. Ablam, vereyim bir demet gül, götür kocana. Bu defa senden olsun güller. Hep erkeklerden beklemeyin. Ama hadi ablam. Kadın dönüp bakmadı bile. Neyse, kucağındaki bebesi ağlıyordu. Çıkardı memesini, örttü üstünü, başladı emzirmeye. Halil'i de iyiydi, hoştu da tembelin tekiydi. Neyse ne canım, tatlı dili yeter. Hem çalışmıyor dediysek o kadar da değil. Birazdan uyansın, gelir atar yanıma boyacı sandığını. Hele bir gelmesin, akşam çıngar çıkarırım vallahi dedi. Kaynanası da evdeydi. Cadalos kıskanç falan neyse, hiç olmazsa gözü arkada kalmıyordu. Büyükler okuldan gelince evde insan oluyordu. Tam o esnada bir müşteri geldi. Bebesini emziriyor ya. Al abi istediğin çiçeği dedi. Pek ilgilenecek durumda değildi. Hep de böyle zamanlarda gelirdi bu müşteriler. Neyse, yeter ki alsın. Bakarız buket yapmanın bir çaresine.
Genç adam çiçeği alınca bebesini bırakıp kalkmaya yeltendi. Adam, bırak bacım gerek yok. O zaman ata ben bir yüzlük. Adam iki yüz lira verdi, üstü kalsın, çocuklara bir şey alırsın diyerek arabasına yürüdü. Arabada bir kadın vardı. Ha, bunlar kavga etmiş, görüyor musun? Bu sosyetiklerin kavgası da barışı da başka oluyor. Bizimkisi kavga edince illallah deyip kapıyı çarpar gider, dönüşünde de bir bardak su bilem getirmez. Aman elin adamından bana ne? Halil'im yeter bana. Baksanıza beş çocuk. Çapkın çapkın güldü kendi kendine. Biz birbirimize yeteriz de bu Süheyla fena takılıyor kafama. Kuma falan olup gelmesin başıma. Geçen sene kocası koydu kapının önüne. Herifin biriyle işi pişirmiş, üç çocuğunu kaynanasının başına bırakıp kaçmıştı. O herif de almayınca kaldı mı ortada? Anasının yanına sığındı. Orada da gelin istemiyor, abisi iteleyip duruyor. Aman sus, iyi şeyler düşün. Sana kuma gelebilir mi? Çalı dikeni. Canına mı susadı? Burada açmış mis kokulu gül dururken Halil'im ona bakar mı hiç? O bunları düşünürken evde şenlik vardı. Süheyla sabahın köründe yapmış pişileri, almış gelmişti. Kaynanası da demlemiş mis gibi çayı, bir keyif bir muhabbet. Süheyla, ay vallahi senin bu gelin çok edepsiz. Saçıma bir yapıştı, zor aldım elinden diyerek saçlarını şöyle bir savurdu, ortalığı mis gibi gül kokusu sardı. Geçen gün de bana, al hayrını gör, öyle koca olmaz olsun, bana koca mı yok diyerek Halil'e döndü. Vallahi sende gözü yok karının, benden söylemesi. Kızma bak, dost acı söyler dedi. Halil kafasını iki yana sallayarak, yok olmaz öyle şey. Hani lafını esirgemez, en son söyleyeceğini ilk söyler ama yüzüne söyler, arkadan konuşmaz diye düşünerek kaptı boyacı sandığını, hadi bana eyvallah. Arife bekler. Çekti sokak kapısını, yürüdü gitti. Kaynana da, ben çocuklar okuldan gelmeden pazara gideceğim. Hadi sen de evine dedi. Bazen dikenler gül, güller diken görünür. Önemli olan gerçekler. Yazan ve seslendiren Leman Elkan. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen.